Eşref Tek, ziyaretçim var.
Gelme demiştim sana.
Sana tek bir şey soracağım. Neden buradasın?
Aşiretin şehre geldiğini öğrendim. Gelip cezalarını kestim.
Lanet gibi bir şey bendeki hafıza. Yani sana bir söz verirsem onu da unutmam, merak etme. Gel, itiraf et, seni çıkarayım.
Katil olan benim.
Madem çıkmak istemiyorsun, o zaman uzun yolu tercih ediyorsun. Olsun. Ne derler? Allah kurtarsın.
Canlar, Eşref Rüya'nın yeni sezonu resmen gümbür gümbür geliyor. Şu an ortalık resmen karışmak üzere. Yeni konular, yepyeni olaylar ama benim en çok dikkatimi çeken şey şu. Eşref hapishanede yalnız kalmayacak gibi duruyor. Ya içeride tanışacağı biri olacak ya da dışarıdan biri onunla bağlantı kuracak. Ve ben burada neyi hissediyorum biliyor musunuz? Bu rol tam Aras Bulut İynemlilik. Yani düşünsenize, Aras zaten bu diziye çok isteniyor. Hayranlar bekliyor ve bence geldi bile ama daha açıklanmadı. Tabii ki şu an bunu net söylemek için erken. Çünkü sezon finali daha birkaç gün önceydi ama içime doldu diyelim. Şimdi düşünelim. Eşref'in dışarı çıkması için gerçekten büyük bir sebep lazım. Gürdal, Müslüm ya da Furkan onu ikna edemez. Çünkü Eşref tek başına hareket eden biri. Ama geçmişten gelen biri, eski bir dost, belki de zamanında Eşref'e yardım etmiş biri çıkıp gelirse o zaman işler değişir bence. Ve eğer büyük bir zaman atlaması yaparlarsa, yani üç ay sonra gibi bir girişle bu sezon çok farklı bir tona bürünebilir. Hatta açık söyleyeyim, bu sezon üçüncü sezonun da gelip gelmeyeceğini belirleyecek gibi görünüyor. Yani bu sezon ya her şeyin cevabını alırız ya da yepyeni sorularla kalırız. Her ne olursa olsun ben her yeni gelişmeyi yakalayıp sizlerle hemen paylaşacağım. O yüzden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara şunu yazmayı unutma. Yeni sezonda Aras'ı görmek ister misin? Bay bay canlar. Görüşürüz.